Evet arkadaşlar, şimdi 2014 yılında yine iklim konusuyla ilgili gelmiş büyük iklim tipleriyle ilgili bir soruyu inceleyeceğiz. Kuzey Yarımküre'de dönencler civarında oluşan dinamik yüksek basınç merkezinin etkisiyle kara üzerinde geniş çöl alanları oluşmuştur. Ancak aynı enlemlerde olmasına rağmen Asya kıtasının güneyinde yağışlı iklimin etkili olduğu bir alan bulunmaktadır. Bu farklılığın temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, dünyanın günlük hareketinin etkisiyle dönencelerle 30 derece enlemler içerisinde dinamik yüksek basınç alanı vardır. Dinamik yüksek basınç, dünyanın günlük hareketinin etkisiyle oluşan merkez kaç ya da Coriolis'in etkisiyle meydana gelir. Dinamik yüksek basınç alanı. Alçalıcı havadır. Dönencelerle 30 derece enlemlerindeki çöllerin oluşmasında bu alçalıcı hava hareketinin yağışı azaltması etkili olmuştur. Peki aynı enlemlerde olmasına rağmen Asya'nın güneyinde neden yağışlı iklim var? Çünkü burada muson ya da mevsimlik devirli rüzgarlar denen rüzgarlar oluşmuştur. Bunun da sebebi Asya kıtası ile Hint Okyanusu'nun dönemlik ısınma farkıdır. Yaz musonu okyanustan karaya doğru esip bu bölgede yazın çok fazla yağış oluşturur. Orografik oluşumlu yağışlar vardır Himalayaların güney eteklerinde. Kış musonu da karadan okyanusa doğru estiği için yağış getirmez. Adalar hariç getirmez. Evet, cevabımız bundan dolayı B seçeneğidir. Yani dinamik yüksek basınç alanı kesintisiz bir şekilde çöl alanları oluşturmamıştır. Araya başka etkenler girerek bu Güney ve Güneydoğu Asya'daki muson ikliminin bulunduğu alanların oluşması gibi yağışlı alanların da oluştuğu bölgeler vardır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.